Hanımlar beyler, tatil mevsimi yaklaşıyor. Kimileri Türkiye'ye aracıyla gitmeyi tercih ediyor. Peki Türkiye'ye araçla giderken sigorta anlamında nelere dikkat etmek lazım? Ersin Cimikoğlu'na sorduk.
Tatil mevsimi yaklaşıyor. Aracıyla tatile gitmeyi düşünen vatandaşlar için uzmanlara ne tür tedbirler alınması gerektiğini sorduk. Ersin Cimikoğlu yanıtlıyor.
E, havalar ısınıyor ve yaz yaklaşıyor. İnsanların tatile çıkma isteği artıyor bu doğrultuda. E, ve gün geçtikçe araçla tatile gidenlerin sayısı da artıyor. Ama araçla tatile giderken dikkat etmeniz gereken birkaç husus var e, sigorta kapsamında. E, öncelikle sigortanızın Avrupa'ya e, çıkarken, araçla çıkarken veya Türkiye'ye giderken sizi kapsadığını dikkat etmeniz gerekiyor. Emin değilseniz evraklarınızı kontrol etmeniz gerekiyor ve sigortanızı e, arayıp e, bilgi almak gerekiyor. Şimdi aksi takdirde karşınıza çıkabilecek sorunlar e, sigortanızın haberi olmadığı için, her ne kadar da poliçeniz sizi kapsasa da kendilerine bildirilmediği için sigortanızı iptal ediyorlar ve geçersiz kılıyorlar. Ve Allah korusun olur da talihsiz kaza geçirirseniz arabanızın masrafını maalesef sigortanızdan alamayacaksınız ve hatta karşı tarafın masrafını da ödemekle yükümlü olabilirsiniz. Şimdi bazı sigortalar e, geçici bir süreç için e, kapsama e, öneri veriyorlar. E, bazıları hiç kaydetmiyor. Bazıları yurt içinde full olsa da yurt dışında e, geçersizdir.
Ersin Bey, İngiltere'de sigortamız Türkiye'yi kapsıyor mu?
Hayır, e, Türkiye'ye giderken e, gümrükte Green Card sigortası yaptırmanız gerekiyor. E, düşük maliyetli ama e, olması e, gereken bir şey. Yaptırmadığınız takdirde yine talihsiz bir kaza geçirirseniz e, karşı tarafın ve kendi aracınızın masraflarını yükümlü olabilirsiniz.
Ersin Bey, sigortaya yanlış bilgi vermenin riski var mı?
Tabii ki var. E, sigorta yaparken zaten baştan sona kadar verdiğiniz bilgilerin doğru olması gerekiyor. Yani sigortaya yanıltıcı veya aldatıcı bir bilgi verdiğiniz takdirde ve bu e, gün ışığına çıktığı zaman sizin için e, olumsuz sonuçlara e, sebep, sebep verebilir. Sigorta yapıldıktan sonra e, çıkan en büyük sorunlardan bir tanesi aracın sigorta edildiği adrese e, arabanın kayıtlı olmaması. Yani sigorta A adresine e, yapılıyor ama e, araç B adresine kayıtlı. E, veya ehliyetiniz olabilir. Yani sigortanın yapıldığı adresine araç kayıtlı olabiliyor, ne adres şey ehliyet kayıtlı olabiliyor. Dolayısıyla sigortada daha sonra bunu size karşı kullanıp yanıltıcı bilgi verildiği, yani aslında sizin şu A adresinde değil B adresinde yaşadığınız ve Adresinizin gösterme, adresini göstermenizin tek bir tek sebebi sigortayı daha aşağı çekebilmek, ücretini daha aşağı çekebilmek içindir. Ve bu aldatıcı olduğu için de sigortanızı iptal edebiliyor. Yine bir kaza durumunda veya e, haberiniz olmadan iptal edilirse polisin durdurduğu durumda da e, adli işlem e, yapılabiliyor. Ehliyetinize de e, puan işlenebiliyor.
Kaza davalarındaki yasal düzenlemeden sonra yaşanan değişiklikleri uzmanımız şu şekilde sıralıyor.
Evet, Mayıs iki bin on üçten sonra yürürlüğe giren yasanın olumlu etkileri oldu. Öncelikle bizim sektörde olup da işi kötüye kullanan bine yakın şirketin kapandığı veya kapatıldığı belirtildi. Bu da insanlara olumlu etki yapıyor. Çünkü bu şirketler tasarlanmış kazalara insanları yönlendiriyordu, teşvik ediyordu. Dolayısıyla sigortanın ödediği, fazladan ödediği, gereksiz ödediği meblağlar büyük bir ölçüde düştü. Bu da insanlara olumlu bir şekilde e, sigortalarının düşmesine, kısmen de olsa düşmelerine e, sebep oldu ve olumlu bir şekilde yansımış oldu. Son olarak aklınıza takılan herhangi bir soru olursa Smart Accident Claims'e ulaşabileceğinizi unutmayın.
Aracıyla Türkiye'ye tatile giden tüm vatandaşlarımızdan istirham ediyoruz. Lütfen sigortanızla iletişime geçin ve detayları onlarla paylaşın.